Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta şu anda elmas kapmaca oynayacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı biraz ses kısayım. Evet arkadaşlar. Elmas kapmaca savaşçılar. Evet. Evet arkadaşlar, inşallah kazanırız. Takımımız güzelse kazanabiliriz arkadaşlar. Ben yedi bin kupadan başladım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim önceden. Evet arkadaşlar. Şu anda elmasları almaya çalışıyoruz. Gel gel gel. Aa, öldürdüm bir kişiyi. Oo, öldürecektim. Süper gücümü kullandım ama gene kaybettim. dört bir yeniyoruz arkadaşlar. İnternet çekmiyor herhalde. Baksana. Öldük arkadaşlar. Bu sefer gerçekten ölüyoruz şu anda. O dokuz sıfır yeniyoruz. Onu öldürelim. Gel gel gel. Kaçtı. Arkadaşlar bize saldırdılar. Ama biz izin vermeyiz. Kazandık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şeyi öldürdüm. Ben şu ortadakini öldürdüm. Yağmur komutan diyor ya, onu öldürdüm ben. En son. Şu köşede de yazdı. Bu adamı seçmiyorum ben. Ben Bo'yu seçeceğim. Bo'yu.
Bo çok iyi oynuyor bana göre arkadaşlar. Ben artık Bo seçmek istiyorum. Arkadaşlar Brawl çok oynanır ya. Ben de dedim bir oynayayım. Ben de güzel oynarım. Aa, saldır saldır. El primo, el primo, el primo. Tamam. İki yerde de var. Aa, ona da öldü. Her yere saklanalım arkadaşlar. Ne yapalım? A üç yeniliyoruz. Gene. Mayınım sayesinde patladı orası. Arkadaşlar ortaya mayın koydum. El Primo benim yerime aldı arkadaşlar. Al al al. Tamam. Sıkıştırdık. Öldürdük onu da. Kaç kaç kaç. Oha! Primo gel buraya. Burada internet çekmiyor ya. Orada dondu, oynayamadım. Tam alacakken şansa bak. Ama yana patlayacaksın. Ben şunları önceden alayım da. Kaçın kaçın kaç kaç. Oğlum El Primo geliyor. Gel lan. Öldürdük. Kaç. Hadi bakalım gelsinler. <laughs> Oraya mayın da koydum, gelemez. Neredeyse hepsi bende. Duruyorlar. Bitti bitti. Son bir saniyede arkadaşlar kazandık. Bütün altınlar bakın. Yıldız oyuncu benim. Ortadaki. Bakalım kaç tane kupamız olmuş. Ona da bakalım. Ben gene oynamak istiyorum ama. Sonra bakarız arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar gene oynuyoruz. Benim takım mı? Yok, başka bir. Of be, o çok iyi oynuyor arkadaşlar, osurukçu. Ben de osurukçu diyorum ama çok iyi oynuyor. Bayağı hem de. Of be, hiç kimse gelmesine izin vermedik. Ama öldük yani. Ben zaten arkadaşlar Alprimo benim arkadaşım. Ondan ötürü pardon, özür dilerim. Burayı hiç kimseyle geçiremiyoruz şu an. Ben geçireceğim. Arı gel buraya. Gel gel. El Primo'yu öldürür. Arı arı. Arı ölsene. Arı öldü. El Primo geliyor. El Primo çok iyi oynuyor arkadaşlar. Ha, öldürdük. Üç tane yıldız var bende. Can dost. Arkadaşlar biz, biz her yere yeni gördük. Aa, canı çok azaldı lan onun. Çek gitmiyor. Ya. El Primo doğru sıkamadı ya. <gasps> Elmaslar. Ya abi. Kazandılar ya. Arkadaşlar şu anda yapacağım. Ara boş ya. Kaybettik arkadaşlar. Ama eksi üç yedik. Ama artı da aldık yani. İki kere artı altı aldık. yedi bin altmış üç kupamız var. Evet. Şimdi ne oynuyor? Yeni etkinlik ne? Savaş topu. Oo, yok. Hesaplaşma oynayak mı ya? Evet, hesaplaşma oynayak. Çift. Hesaplaşma. Ama ben bunu istemiyorum. Ben şunu istiyorum. Bu da iyi oynuyor arkadaşlar. ona on oynuyoruz.
Ha. Kaç. Abi iki beş. Ya baba öldük ya. Abi iki şimdi saklansa beni beklese çok iyi olur. Yani. Tamam geldim. Geldim geldim. Sen saldır babam. Hadi bakalım gelin. Yedim oğlum sizi. Yine kaybettim ya arkadaşlar. Bu ne iş ya? Kaybettik. Tesadüfe bak. Ama hiç eksi almadık iyi oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İki kere kaybettik sanırım. İki kere de kazandık. Arkadaşlar daha fazla videolar bunun gibi istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Lütfen abone beş aboneye başlangıçta geçsin. Arkadaşlar bir de benim arkadaşım var Nurullah Özkaş. Ona da abone olursanız sevinirim. O da Brawl atıyor. Bizim bir tane filmimiz var. O da var. Var da var işte arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Haydi görüşürüz.